Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Bizim YouTube kanalımızı çekemeyen insanlar, çeken insanlara saygım sevgim sonsuzdur. Biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Yurt dışına bu kuşlar Danimarka'ya hayırlı uğurlu olsun İsmet Ağaç'ada. Bu sene de bu kuşu kupaya atacak. Bu kuşu da izledik. Videosu da var. YouTube'da canlı yayınlarında var. İrfan kardeşim bize sahiplendirdi. Biz de İsmet abimize verelim hazır kuş. Danimarka'da ses getirsin diye verdik. Allah'ın izniyle kurban olduğum Allah maşallah kızıma. Fındık gibi bir dişi. Bunlar da bizden hediye. Sarı da bizden hediye. O biliyor çünkü sarıyı da sevdiğini de biliyorum. Bizi çekemeyen insanlar bu videoyu izlesin. Ama biz yurt dışına garantili, temiz, cam gibi kuş yolluyoruz abiler. Yanlış anlamayın. YouTube kanalımı izleyin, görün.